Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Aşı aşı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini hor
Ağlamıyor ki, gülüyor. Kızlar böyle daha içten, daha acıklı hadi.
Tanesini hor görmesinler. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim.
Hadi sağlığımıza.
Oh, afiyet olsun gençler. Ve Fatih yaştakiler.
Gel gel Görkem, yeni başladık zaten.
Seni sadıksız görmeye alışık değiliz Görkem. Eksik hissetmişsindir.
Evet canım, belli olmuyor mu? Hafifledim.
Harbiden ya. Nerede Sadık?
Kimseye bir şey söylemeden gitmiş. Bir tek Görkem'le konuşmuş.
Of sormayın yahu. Yani çocuğun kafası çok karışık. Ablasıydı, falcıydı falan filan. Gitti kafalar. Neyse. Bu akşam onun için eğlenelim diyorum. Afiyet.
Ya Poyraz, şakaydı makaydı derken seni de yuvadan uçurdu.
Ya Fatih abi, biz bugün burada böyle şeyler konuşmasak ha? Öbür tarafta zaten gelini ağlatmaya çalışıyorlardır. Biz burada böyle eğlenelim, coşalım ha? Ne dersiniz?
Kimi, Haziran'ı mı ağlatıyorlar? Ben hiç sanmıyorum.
<laughs> Yani sen de haklısın.
Poyraz peki bir şey soracağım. Bu kararı almak zor olmadı mı?
Hangi kararı?
Ver bakalım elini.
A- açma hemen elini öyle, adettendir, bekle. Ha şimdi aç kızım, aç.
Getir bakalım şöyle.
Heh.
Altına ne?
Şimdi takalım.
Evet, hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ee, buna yok mu?
Ya.
Hadi artık açıyorum bu örtüyü.
Yo, olmaz, ağlamadan örtü açılmaz.
Ya Aliye teyze tamam, burayı artık geçsek böyle bir eğlence kısmına falan.
Ha,
Olmaz o. Bence bir türkü daha söyleyin siz.
Ay yok Allah aşkına, bunun ağlayacağı falan yok. Uğraşmayın.
Anne.
Zeynep, ay kötü oldun sen şimdi değil mi? Oldu, kuş yuvadan uçuyor.
Yok öyle değil bu. İyiyim iyiyim ben. Böyle kaldırınca onun çocukluğundaki görüntüler geldi gözüme. Bu şimdi evde ne kadar kumaş, örtü falan varsa toplardı onları, böyle bir çadır yapardı. Sonra içine saklanırdı. Yemek yemeye bile çıkmazdı oradan. Sonra ben onu bulurdum. Böyle boncuk boncuk gözlerle bana bakardı. Sonra bana sarılırdı sanki kaybolmuş da ben onu bulmuşum gibi.
Ah.
Şimdi o çok uzaklara gidecek ve ben onu kaybolunca bulamayacağım ki.
Haziran abla ya. Ben seni çok özleyeceğim.
Bu adayı sensiz nasıl düşünürüm ya? Ben şimdi gidip kime sırrımı anlatacağım, kime sevincimi anlatacağım?
Haziran kuşum. Sen hep mutlu ol, tamam mı? Bak ben senin sayende burada bir sürü çok güzel insanla tanıştım. Böyle uzakta kalsak da hep barışacağız, tamam mı? Hiç kopmayalım.
Ay tamam Allah aşkına tamam, hadi içimiz çıktı ya.
Tamam tamam başardınız, ağlattınız sonunda, oldu mu yani? Tamam, hep niye ağlatıyorsunuz ki şimdi beni durup dururken? Canım. Niye ağlıyor? Evlenmeyeceğim ben. Anne.
Hangi karar olacak Poyraz? Evlilik kararını.
Yok abi onu demiyorum ya. Bu İstanbul'a taşınma fikrini soruyorum.
Yani e, tabii benim için zor bir karar aldı bunu almak da.
Kardeşim bak sen ne düşünürsen düşün, ne karar verirsen ver, ben senin arkandayım. Bütün kararlarına sonuna kadar saygım var.
Eyvallah.
Çok yaşanmışlığımız var. Ne anılarımız birikti bu adada. Hı? Zor olacak be Poyraz. Hem Poyraz çok özleyeceğiz.
Yani çocuklar, bunca yıllık adalıyım. Bana adayı üç kelimeyle anlat deseler, biri Poyraz olurdu. Özleyeceğiz be oğlum. Yine de hakkınızda hayırlısı.
Bacanak, ya ağlatacaksın bizi.
Vallahi ben de çok özleyeceğim sizi. Çok da üzülüyorum ama. Neyse ya şimdi biz bizeyiz, hep beraberiz. Bence bu anın tadını çıkaralım ha.
Hadi o zaman.
Hadi.
Haydi bakalım. Haydi.
Afiyet.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman basmaya gelmez, aman basmaya gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Aman küsmeye gelmez, aman küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Aman eğmeye gelmez, aman eğmeye gelmez. Elin kızı naziktir, elin kızı naziktir. Aman değmeye gelmez, aman değmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller.